Evet beyler.
Umut Usta.
Yapma dur oğlum. Lan dur. Lan oğlum bir ayarını... Hay Allah'ım ya. Oğlum tamam. Ayarsız herif. Oğlum dursana bir.
İyisin. Ya vallahi Genco Usta iyi olduğunu söylediğinde çok sevindim. Çok iyi be.
Nasıl birader, daha iyisin değil mi?
İyi iyi abi daha iyi.
İyi iyi.
Korkuttuk ama yine korkuttun.
Özlemiş misin dükkanı?
Ha.
Yine iş yok güç yok oturuyoruz. Çay versin mi sana?
Ha.
Yok ki zaten çay da yok.
Vay vay. Vay be abi.
Ne oldu?
Baksana abi bilememişiz elimizdekinin kıymetini. Abi insan... İnsan doyumsuz ya. Hep daha fazlasını istiyor. Hep hep. Ne istedik ki abi bize? Bak işte en büyük hayalimiz buydu. Onu gerçekleştirdik, ettik. Ve sonra abi?
İnsanın hayalinin sonu yok be Umut Başkan.
Yok abi yok. Ama olmalı işte bir yandan da. Böyle hayalinin sonu olmadı mı? Hayal kırıklığının da bir sonu olmuyor. Ne işte. Bakıyoruz şimdi geriye dönüp. Ne kaldı elimizde? Hiçbir şey kalmadı. Boş. Abi insan başladığı noktayı unutmayacak. Unuttu mu vardığın yerin de hiçbir anlamı kalmıyor. Hiçbir değeri kalmıyor. Al işte.
Ya tamam sen de sanki yarın seni toprağa vereceğiz ya. Ne yapıyorsun abi? Senin dünya kadar yeteneğin var. Genç adamsın, aslan gibi adamsın. Önüne bir sürü fırsat çıkacak. Ne o? Ne bu karamsarlık ya?
Hiç.
Yok baba ben şey için söylüyorum zaten ya. Yani
Ha?
ben anladım gence ya. Vallahi anladım. Bak, bak bir şey öğrendiysem şu yaşadıklarımdan, o da abi elimizdekinin değerini, kıymetini bileceğiz. Bak bu arkadaşlığımız var ya mesela. Bunun en azından bunun kıymetini bileceğiz ya. Buranın da kıymetini bileceğiz. Birbirimizin de kıymetini bileceğiz. Madem biz buradan girdik. Bizim hayalimiz buydu. Buradan başladık. Tamam buradan devam edeceğiz o zaman. Böyle ya rezil olacağız ya vezir olacağız ama buradan gideceğiz baba. Tamamdır.
Ha. O zaman sana rezil olacağımız bir şeyle geleyim. Nefis bir ihtarnamemiz geldi. Atakan abiden.
Bu ne?
Kira borcumuz var abi. Kaç aydır kira ödemiyoruz.
Kontratımız var, bilmem nemiz var.
Abi adam işte üç ay ödemezsen çökerim yazıyor zaten orada. Ee, dört buçuk aydır kira ödemiyoruz. Nasıl olacak?
Bu aralar iş güç de yok.
Eyvallah da ayıp etmiş abi.
E, Atakan abi biliyorsun.
Tamam hallederiz bunu ya. Bu mu abi mesele? Hallederiz bunu, bir şey yok mu?
Nasıl halledeceğiz?
Hallederiz abi. Hadi bende para var şeyin, bu projenin parası. Duruyor, annemde duruyor. Alırız onu, öderiz abi neyse.
Vallahi.
Ha.
İyi, iyi, iyi o zaman.
Tabii ya. <laughs>
Sen hep, hep panik yapıyorsun, ondan böyle oluyor.
Yani ne yapayım? Panik yapıyorsun tabii.
<clears throat> Yırttın yine yırttın.
Efendim?
Alo Umut'cum. Ee, bizden aldığın o parayı ne zaman ödemeyi düşünüyorsun diye aramıştım. Alo. Duyuyor musun beni Umut'cum?
Yok duydum duydum. Ödeyeceğim, tamam halledeceğim ben onu.
Halledeceksin tabii de sorun ne zaman halledeceksin? Bak eğer o parayı zamanında ödemezsen proje için yaptığın tüm çizimlerin hakkı bizim olacak. Demedi deme.
Tamam kardeşim. Tamam halledeceğim, ödeyeceğim diyorum. Ödeyeceğim. Benim projeleri size vermek gibi bir niyetim yok. Çizimleri vermeye niyetim yok. Tamam mı? Ödeyeceğim.
Tamam o halde senden haber bekliyorum canım. Kendine iyi bak.
Ne oldu, ne diyor?
Parasını istiyor işte.
Ne olacak?
Halledeceğiz abi, ödeyeceğiz paralarını. Bulacağız yolunu.